Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu'ya sonsuz ve nihayetsiz şükürler olsun. Bugün burada çok hayırlı bir hizmetin temelini atmak üzere hocalarımız ve talebelerimiz, büyüklerimiz ile bir araya geldik. Bizleri bir arada cem eyledi. Kıymetli kardeşlerimiz, İDDEF olarak yaklaşık 2009 yılından itibaren 16 yılı aşkın bir zaman süresince birçok eserlerin temellerini attık. Fakat bugün Kenya Malindi'de bambaşka bir hizmetin temelini atmak üzere bir araya geldik.
Na hii markaz ikiwa imewekwa, lengo kubwa ni kuwalingania wasokuwa Waislamu ili waweze kupata huo uongofu. Ndani yake kuna al-amru bil ma'ruf wan nahi anil munkar.
Peki bugün temelini atmış olduğumuz bu yapının ilk ve özel olan tarafı nedir? Şu an Kenya Malindi'de bugüne kadar medreselerimizdeki müderrislerimiz ve yetişmiş talebelerimizle hizmet ettiğimiz ülkelerdeki yapmış olduğumuz tebliğ hizmetleri, davet çalışmaları bugün Kenya Malindi'de tamamen özel bir merkez inşası hususundaki attığımız İlk bu adım ile birlikte şu an itibariyle kurumsal bir hale gelmiştir. Bu yapı bir yıl içerisinde tamamlanacak ve artık bu merkezden bu ülke ve diğer ülkelerde bulunan tebliğci ve davetçi kardeşlerimizin, ilmini tamamlayan kardeşlerimizin yetişeceği bir merkez olacak. Şimdi de sizlerin selamını buradaki kardeşlerimize iletiyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
واغفر لأمة سيدنا محمد
Sallallahu aleyhi ve sellem amin.
اللهم اعف عن أمة
Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem amin.
اللهم تجاوز
An ümmeti Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem amin.
اللهم سامح.
Ummete Seyyidina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
İnna da'avnaka istajib amin.